Evet, İkranur'un dişlerine bakacağız bugün. Aç bakalım dişlerini İkranur. <gasps> Ay çok çürümüş dişlerin senin. Çok mu çikolata yedin yoksa? Kaldır bakalım biraz başını yukarı doğru.
Evet.
Kaldır kaldır kaldır. Aa! Hemen onları çekmemiz lazım. Önce iğnemizi yapalım. Aç ağzını. Aa! Aa, acıyor mu?
Hı hı.
Acımaz.
Acıyor.
Dur şimdi dur. Önce içini temizleyelim. Dur. Aç ağzını. Aa, yap. Kocaman. Evet. Şimdi de bundan. Evet. Şimdi çekmeye hazırız. Ay İkranur dişini çektik. Bak.
Hmm.
Bakalım başka çürük var mı? Aç bakalım ağzını. <gasps> Ay orada da varmış. Onu da yapmamız lazım hemen. Bir daha bakabilir miyim dişine? Ay. Çok çikolata yemişsin sen. Bu kadar çikolata yeme bir daha. Bak bu mu acıyor?
Hı hı.
Tamam, ona da bakalım hemen. İğne yapalım. Şimdi dişini çekeceğiz. Ay çıkmıyor. Ay, ay bu diş çıkmıyor. Ne yapacağız? Ay çıkmıyor. Çektik. Evet İkranur. Dişini çektik. Biraz da krem sürelim mi dişine?
Sür.
Tamam.
Anne bu dişim de acıyor. Krem sürsene.
Tamam.
Bak şimdi yukarıdakiler at.
Bakalım onlara da. <laughs> Onlara şu an bakmayalım.
Bakalım çok çürük.
Tamam, onlara o zaman iğne yapalım sadece, olur mu?
Evet. İğneyle geçiyor.
Tamam. Buna da
Dişine iğne yaptın mı?
yaptım. Dur bir kaşık da şurup verelim sana.
Süper.
Tamam, geçmiş olsun. Görüşürüz.